Merhaba arkadaşlar. Kripto paralarda bot çalıştırmak ve Gem proje avcılığı özelinde içerikler üreten Crypto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Binance Spot DCA botuyla kripto paralarda bot çalıştırma eğitim serimize başlayacağız arkadaşlar. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Video serilerimiz 3 aşamadan oluşacak. Birinci aşamada çalıştırmak istediğimiz botu tanıyacağız. İkinci aşamada, yani ikinci videoda botu birlikte kuracağız. Üçüncü aşamada ise botu her gün takip edeceğiz. Kârda mıyız, zararda mıyız? Yani bu kanal gerçekten şeffaf, olanı olduğu gibi sizlere aktaracak bir kanal olacak. İlk olarak Spot DCA botunu seçtim. Çünkü Spot DCA botu bütün botların içerisinde en az riskli ve getiri şansı yüksek olan botlardan bir tanesi. Dolayısıyla ben de ilk olarak Spot DCA botuyla başlamayı uygun görüyorum. Hepinize iyi seyirler. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bildirimlerinizi açın. Videoları beğenin. Anlamadığınız noktalarda yorum atarak sorun arkadaşlar. Şimdi teknik nedir kısmıyla devam edelim. Binance Spot DCA botu nedir? Bu konuya geçmeden önce tabii ki Spot DCA nedir? Biraz bundan bahsedelim. DCA yani açılımı Dollar Costing Averaging, Türkçesi ise dolar maliyet ortalaması. Adından da anlaşıldığı gibi arkadaşlar aslında bu bir maliyet düşürme stratejisi. Şu şekilde tanımlayabiliriz. DCA satın alınmak istenen varlığın fiyatının düşmesini bekleyen, fiyat düştükçe kademeli alımlar yapan, böylece riski en aza indirmeyi amaçlayan bir yatırım stratejisidir. Aslında bu günlük hayatta bilerek ya da bilmeyerek özellikle büyüklerimizin yaptığı bir yatırım stratejisidir. Yani örneğin maaşımı alacağım, işte her ay maaşımdan 1000 lira ayıracağım, işte altın alacağım ya da dolar alacağım gibi. Aslında bilmeyerek yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz bunu. Özellikle büyüklerimizin klasik geleneksel yatırım stratejilerinden biridir DCA. DCA ile aynı zamanda volatilitenin varlık alımı üzerindeki olumsuz etkisini de en aza indirmeye çalışırız. Orta ve uzun vade yatırımcılar için oldukça uygun bir stratejidir. Sermaye küçük parçalara bölünür. Böylece alımlar fiyat düşerken yapılabilir. Bu şekilde risk en aza indirilebilir.
Değişik DCA stratejileri tabii ki vardır. Örneğin belirli periyotlarla belirli miktarda alım yapmak. Yani geleneksel bir şekilde anlatacak olursak her ay maaşımın 5000 TL'si ile altın alacağım. Bu bir maliyet ortalama stratejisi. Veyahut da altının fiyatı her düştüğünde, her düşüşte 5000 liralık altın alacağım. Bu da bir DCA stratejisi olabilir. Ya da her ay maaşımın belli bir kısmıyla ne kadar arttırabilirsem, 5000 ya da 10.000 diye bir rakam söylemiyorum ama o ay ne tasarruf ettiysem o tasarrufumla Bitcoin alacağım. Aslında bu da bir DCA stratejisidir. DCA'dan bahsettiğimize göre şimdi de Binance'ın DCA botundan biraz bahsedelim. Binance Spot DCA botu nedir? Nasıl çalışır? Biraz da bu konu hakkında konuşalım. Binance Spot DCA botu düzenli olarak farklı fiyat noktalarında eşit miktarda varlık almayı veya satmayı içeren bir stratejidir. Seçilen alım-satım çifti için daha iyi bir ortalama fiyat elde ederek piyasa oynaklığının etkisini azaltmayı amaçlar. Binance Spot DCA botunda çift yönlü işlem yapabiliyoruz. Yani fiyatların yükseleceğini düşünüyorsak uzun alış yönlü ya da long dediğimiz pozisyonlar, fiyatların düşeceğini düşünüyorsak da açığa satabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir imkan da sunuyor Binance borsası bize. 6 maddeye ayırdım Binance Spot DCA'nın özelliklerini. Madde 1. Piyasayı sürekli takip etmek istemeyen yatırımcılar için oldukça uygun bir yatırım aracı. Madde 2. Acemi yatırımcılar için çok uygun. Ama şurada şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani ben <laughs> acemi değilim, o yüzden Spot DCA bana göre değil. Hayır, Spot DCA bütün yatırımcılar için uygun bir yatırım aracı. Sadece acemiyseniz, bu işlerden hiç anlamıyorsanız sizin ilk denemeniz gereken yatırım stratejisi Spot DCA'dır. Bunu söylemek istiyorum. Madde 3. Zaman ve enerjiden tasarruf sağlar. Aslında bu bütün botların ortak özelliği. Madde 4. Yatırımcı psikolojisinin olumsuz etkilenmesini önler. Bu da aslında bütün botların ortak özelliği. 5. Pasif gelir kaynağı isteyen yatırımcılar için uygundur. Bu da bütün botların ortak özelliği olmakla birlikte Spot DCA'da bu aslında daha belirgin. Yani çünkü Spot DCA gerçekten Size sermayenizin bir kısmını, yani bota artık ne kadar sermaye bağladıysanız 100 dolar, 200 dolar, sermaye büyüklüğü her zaman söylüyorum tabii ki çok önemli. Ama çok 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 büyük bir sürpriz yaşanmadığı sürece sermayenizin belirli bir kısmını %3, 5, 10, piyasaya göre tabii ki bu oran değişecektir. Her ay size getirecektir. Bundan eminim. Madde 6, çift yönlü işlem açılabilir. Yani dediğim gibi piyasanın düşüşüne ya da yükselişine göre rolümüzü alabiliriz. Kendimizi konumlandırabiliriz. Böyle de bir avantajı var. Arkadaşlar şimdi videoma ekranımı paylaşarak devam edeceğim. Binance borsasındayız. Eğer hala Binance borsasına üyeliğiniz yoksa videonun açıklamalar kısmında referans linkim var. Linkimle kaydolabilirsiniz. Arkadaşlar burada yukarıda seçeneklerden al sat seçeneği, onun altında alım satım botları seçeneği var. Alım satım botlarına tıklıyoruz. Evet, alım satım botları. Gördüğünüz gibi Binance'ın botları burada sıralanmış bir şekilde Spot Grid, yeniden dengeleme botu, Spot DCA, otomatik yatırım ve Spot T-Web. Şu an Türkçe kullandığımız için vadeli işlemler botlarını görmüyoruz. Mesela vadeli işlemler grid. Eğer İngilizce yaparsak onları da görürüz. Bu sayfayı çok iyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Ben şu an size tanıtıyorum ama lütfen siz de girdiğiniz zaman her tarafını kurcalayın. Bakın burada bot pazarı var. Eğer dilerseniz burada başkalarının botlarını koyabilirsiniz. Şuradaki parametrelerden istediğiniz gibi arayabilirsiniz. Buralar bazen güzel tiyolar veriyor. Özellikle oynaklık. Çünkü kripto para piyasalarında bot kurarken özellikle grid botu, DCA botu gibi botlarda volatilite, oynaklık oldukça önemli. Mesela şu an XVG coin Ethereum paritesinde oynaklığın 3.32 ile en üstte olduğunu görüyoruz. Strateji Akademisi. Buradaki makalelerini hepsini tek tek okumanızı tavsiye ediyorum. Biz de bugün şu an sizinle Spot DCA makalelerine göz gezdireceğiz. Botumuzu kurmadan önce botumuzun nasıl çalıştığını çok iyi tanımamız lazım. Buradan Spot DCA'ya tıklıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu ekranımız Spot DCA botumuzu kuracağımız ekranımız. Ama Spot DCA botumuzu bir sonraki videoda birlikte kuracağız. Sadece ben bu videonun sonunda sizlerden bir şey rica edeceğim. Daha doğrusu bir ödev vereceğim. Bakın şurada rehber diye bir sekme var. Buraya tıklıyoruz.
Burada arkadaşlar ortalama dolar maliyeti DCA nedir? Bu konuyla alakalı bir makalemiz var. Bunu okumanızı istiyorum. Spot DCA botu nedir? Binance Akademi'nin bu konuyla alakalı bir makalesi var. Bunu okumanızı istiyorum. Ve Binance Spot DCA parametreleri. Yani toplamda 3 tane burada makale var arkadaşlar. Bu makaleleri lütfen okuyun. Çünkü botumuzu kurmadan önce bu botun nasıl çalıştığını bilmek size yarar sağlayacaktır. Yani ben bu videolarda size kendi taktiklerimi, stratejilerimi göstereceğim tabii ki ama bu tarz işte nasıl yapılır, nasıl kurulur, işin daha basit kısımlarını sizin kendi çabanızla öğrenmenizin daha doğru olacağını düşünüyorum. Nereden, nasıl şekilde öğreneceğinizi de burada söylüyorum. Bir sonraki videoda Spot DCA botumuzu kuracağız. Sizin de ödeviniz bu 3 tane makaleyi okumak arkadaşlar.